Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeceğim. Bugün hangi takım olduğunu söyleyeceğim. Takım Galatasaray. Sevdiğim Galatasaray'dan biri ise Muslera ile Icardi. Bir de bir tane daha takım benim galiba bir tane arkadaşım var. O da ise Galatasaray tutuyordu. Sonra bıraktı. Sonra da geri Galatasaraylı takımı olmaya başladı. Ama şimdi ben size bir şey anlatacağım. Sakın Fenerbahçe'yi tutmayın. Fenerbahçe biz Galatasaray, Icardi falan işte o bir bizim futbolcular yüzünden Fenerbahçe şampiyon olamadı. Fenerbahçeli varsa sizden özür dilerim ama bence tutmayın o takımı. O takım artık yenemedi ki. Yani özür diliyorum Fenerleri üzdüm diye, yani kızdırdım diye. Ama neyse artık. Yani özür dilerim çünkü Fenerleri biraz kızdırabilirim. Çünkü Fener'den sinir olduğum çocuk işte ise Arda Güler. Ama siz Fenerbahçe tutuyorsanız özür dilerim. Galatasaray'ı tutuyorsanız Fenerbahçe'yi de arkadaşını Fenerbahçe'yi de aklınıza tutun. Çünkü Fenerbahçe yenemedi. Ama Fenerbahçe'de işte yardım edeceğiz. Çünkü Fenerbahçe bizde bir tane video yapmışlardı. 15 tane bize yıldız vardı işte. 15 yıldız demişlerdi. Çok komikti. Bir de Galatasaray'da 15 yıldız var demişlerdi. Bir de Fenerbahçe'de bahçe var. Fener. Mesela Fener şu sokak, hani böyle sokak fenerleri vardı ya hani, onlardan. Bir de bahçe yani böyle ot olan bahçeler var ya işte. Bir de o Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe işte. Yani biraz uzun bir video olduysa özür dilerim. Yani çok özür dilememe gerek yok. Çok uzun bir video değil zaten. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sakın yabancılarla görüşmeyin. Hadi bay bay.